Efendim, Amerika'da kış yaşamı felç etti. iki bin dört yüzden fazla uçuş iptal edildi. dört eyalette olağanüstü hal ilan edildi. Kar fırtınasının seksen milyon kişiyi etkilemesi bekleniyor. Dış politika uzmanı Ali Çınar bizlerle birlikte. Ali Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Yayınlar diliyorum Duygu Hanım.
Teşekkür ederim. Şimdi hayat kısa zamanda normale dönecek gibi gözükmüyor. Biz de haberlerimizde o görüntüleri verdik. Gerçekten Amerika'nın bazı eyaletlerinde e, tam bir böyle e, esaret söz konusu. E, son durum nedir sizin elinizdeki bilgiler?
Bilhassa Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu yakasında kar birçok yeri esir almış diyebiliriz. Bazı bölgelerde altmış santimetreye varan kar olduğunu görüyoruz. Sizin de dediğiniz gibi iki bin dört yüz tane uçuş sadece dün iptal edildi. North Carolina'da da iki kişi hayatını kaybettiğini belirtebiliriz. yüz on sekiz bin Amerikalı da elektriksiz kaldı. Bazı bölgelere elektrik sağlanmada sıkıntılar çekiliyor. Bu haftada ağır kış şartlarında bu elektrik sıkıntısının giderilmesi söz konusu. Ama beş tane eyalette olağanüstü hal var. Zaten dün tatil olduğu için, Martin Luther King tatili olduğu için de açıkçası kazaların az olduğunu görüyoruz. Ama ona rağmen altı yüz tane de araç kazası olduğu tespit edildi ve bildirildi. Genele baktığımızda Amerika'da yoğun kar kış devam edeceği ve bu anlamda da yetkililerin mümkün olduğunca evde kalmaları uyarıları oluyor bazı bölgeler için.
Ali Bey, Amerika'da kar, fırtına dediğimiz zaman hep böyle görüntüleri görüyoruz. Nasıl bir politika yürütüyorlar bu esaretten? Yoksa onlar da illaki mağdur oluyor mu? Yoksa hakikaten e, kara karşı çok fazla deneyimlerde daha insanlar ma, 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 e, nasıl diyelim e, esaretin içine düşmeden müdahale mi ediyorlar? Nasıl oluyor?
yirmi iki yıldır Amerika'da yaşayan birisi olarak açıkçası bu konuda çok tecrübeliler. Yani kar fırtınası gelmeden önce e, uyarılıyor e, yerel halk ve insanlar ona göre tedbirlerini alıyorlar. Alışverişlerini bile üç dört gün önceden yapmaya başlıyorlar. O nedenle hakikaten ciddi bir tedbir olduğunu, eyalet valilerinin, belediyelerin çok sıkı bir çalışma yaptığını söyleyebiliriz. Kar fırtınası sadece belediyeler değil, yerel halktan da kamyonlarıyla destek olduğunu görüyoruz. O nedenle tecrübeli bir Amerika diyebiliriz kar fırtınalarında. Ama zaman zaman tabii bilhassa otobanlarda kalan araçlara müdahale edilemiyor. Bazen zincirleme trafik kazası oluyor. Ama genele baktığımızda bu kadar ağır şartlarda Amerika'da sadece iki can kaybı Ne kadar tedbirli ve başarılı olduğunu da gösteriyor.
Peki biraz da Covid'i konuşalım. on gün önce e, Savunma Bakanı korona olmuştu. Şimdi de Genelkurmay Başkanı Mark Milley'in koronavirüs testi pozitif çıktı. Şimdi aşılar sayesinde hafif atlatıyorlar, bunu biliyoruz ama vaka sayısı sekiz yüz bine dayandı, ciddi bir rakam. Yeni önlemler konuşuluyor mu diye soracağım ki Amerika'da da kısıtlama konusunda çok sert e, tedbirler yok bildiğim kadarıyla.
Rakamlar ürkütücü. Şu anda sekiz yüz elli bini geçti toplamda can kaybı Amerika Birleşik Devletleri'nde ve sizin de dediğiniz gibi günlük ortalama vaka sayısı da yeni vaka sayısı sekiz yüz bin. O nedenle Biden yönetimi ve eyaletler çok ciddi şekilde tedbirleri arttırmaya çalışıyor. Ama Biden yönetimi üçüncü aşınızı olun, sosyal mesafe kurallarına uyun ve maske dışında çok başka büyük tedbirler aldığını göremiyoruz. Yani mümkün olduğunca bu telkinlerde bulunuyorlar. Yarın itibarıyla Biden yönetimi ücretsiz Amerikalıların test kitlerini alması için yeni bir resmi web sitesini aktive edecek. Böylece Amerikalılar web sitesinden ücretsiz test kitlerini alacaklar. Zira bu konuda Biden yönetimine ciddi eleştiriler geliyordu. Uzun kuyrukları görüyorduk. Test konusunda sıkıntılar vardı. Ama genele baktığımızda Biden yönetimi bilhassa aşısız olanlara aşı olun telkininde bulunuyor ve üçüncü aşının bilhassa omikron varyantına karşı çok etkili olduğunu görüyoruz. Zira ölüm oranlarına baktığımızda e, ilk başlardaki gibi çok yüksek değil. O nedenle Biden yönetimi düzenli basın toplantılarıyla halkı ve kamuoyunu bilgilendiriyor. Aynı şekilde de e, sağlık çalışanları konusunda da bazı federal takviyelerin e, son e, bir iki haftadır yapıldığını belirtebilirim.
Peki şunu merak ediyorum e, Ali Çınar. Amerika'da e, Covid önlemleri bakımından insanların tepkisi nasıl, onu da merak ediyorum. Çünkü Avrupa'da son dönemde e, herhangi bir kısıtlamada e, biraz bir tık kısıtlamada sert e, durumlar çıktığında vatandaşları sokağa çıkıyor. Peki Amerika'da tepkiler nasıl? Onlar da kapanma istemiyor mu acaba?
Amerika aslında hiçbir zaman kapanmadı. Sokağa çıkma yasağı olmadı. Ama tabii sert tedbirler bilhassa e, iç mekanlarda yapıldı. Maske şartı getirildi. New York'ta mesela aşı kartınızı göstermek zorundasınız. Bazı eyaletlerde özel firmaların tüm çalışanlarının aşı olması zorunluluğu getirdi ki bu Anayasa Mahkemesi'ne bile gitti. Ama genele baktığımızda bilhassa Cumhuriyetçi eyaletlerde çok esnek ve gevşek tedbirlerin olduğunu söyleyebiliriz. Hatta yeni seçilen Virginia e, eyaleti valisi ki Cumhuriyetçi birçok tedbirde kaldırdığını açıkladı. O nedenle eyaletine göre değişiyor ama artık Amerikan halkının da bıktığını söyleyebiliriz e, Omikron ve Covid Vakalarından. O nedenle sert tedbirler yok, kurallara uyulmaya çalıştığını görüyoruz. Ama ne kadar vaka sayısı artsa da e, bilhassa aşı olmayanlara diğer aşılı olan Amerikalılar telkinde bulunuyor. Ama genele baktığımızda artık insanların normal hayatına devam eden bir yaşam stili mevcut Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Peki biraz da iç siyaset konuşalım. Biden'ın performansı sorgulanıyor son günlerde. Bilhassa son anketlerde yüzde otuz üçe kadar düştüğünü görüyoruz. E bir de kongre ara seçimleri var. Buna nasıl etki eder diye merak ediyoruz.
Şu anda Biden'ın iki önemli gündemi var. Birincisi ekonomiyi düzeltmek. Tabii bu da Covid on dokuzun etkileri de var. Ve ikincisi tabii Covid on dokuzla mücadele ve bu sorunun çözülmesi. Genele baktığımızda bir yılını dolduruyor. yirmi Ocak iki bin yirmi birde göreve başlamıştı. Genele baktığımızda son anketlerdeki ciddi kurumlardan Quinnipiac Üniversitesi'nin son anketinde başarı oranı sadece yüzde otuz üç, dış politikada yüzde otuz, yani genel olarak yüzde otuzlara düşen bir başkan profili var. Belki de Amerikan tarihinin en kötü başkanları arasında olacak gibi görünüyor Biden. Eğer bu performansla giderse tabii en önemli sınavı da sekiz Kasım iki bin yirmi ikideki kongredeki ara seçimler. Temsilciler Meclisi'nde kendi partisi Demokratlar çoğunlukta, Senato'da da elli Demokrat elli Cumhuriyetçi koltuk var. Ama gördüğümüz hem Temsilciler Meclisi'nde hem de Senato'da Başkan Biden'ın partisinin kaybetme ihtimali, yani çoğunluğunu Cumhuriyetçilerin alması ihtimali var. Bu performansla giderse bu da tabii Başkan Biden'ın son iki yılının da topal ördek, yani kongrede birçok istediğini yapamama anlamına geliyor. Ben açıkçası anketlerin bu şekilde gideceğini ve Biden'ın toparlanmasının çok kolay olacağını görmüyorum. Bilhassa finans piyasaları da tedirgin. O nedenle de Mart ayında Fed'in faiz arttırımı girme ihtimali çok yüksek.
Peki Biden'ın hangi politikası en çok eleştiriliyor? Yani bu halk desteğinin düşmesinde en çok ne etkili oldu sizce?
Biden'ın kampanyada en fazla söylediği tedbir olarak Covid'ti. Yani ben Covid'i gelince bitireceğim. Trump'ı da zaten bu anlamda çok eleştirmişti. Ama şu anda Covid rakamlarına baksak çok Biden'ın başarılı olmadığını görüyoruz. Tabii bu global bir sorun. Yani Biden'ı tamamen suçlayamayız. Ama test konusu olmak üzere birçok sağlık konusunda istenilen adımları atamadı. Aynı şekilde ekonomi, bilhassa benzin ve gıda fiyatlarındaki artış Amerikan halkının cebini etkiliyor. Bu da çok büyük etken.
Yani Covid ve ekonomi en önemli iki büyük sıkıntı Biden için. Burada çok ciddi büyük bir başarı görmüyoruz. Aynı şekilde dış politikada Afganistan olmak üzere başarılı bir çıkış yapamaması ve sekiz Amerikalı'nın hayatını kaybetmesi gibi e, üzücü olaylarda tabii Biden'ın dış politikasında birçok soru işaretini gündeme getirdi. Genel olarak performansı ve yaş itibarıyla da çok yavaş, günlük programlarının zayıf olduğunu görüyoruz. Bu da tabii genel performansını da sorguluyor Başkan Biden'ın, bir dünya liderinin neden bu kadar pasif kaldığı ile ilgili birçok soru var. Sadece Cumhuriyetçiler değil, kendi partisinde de.
Peki bu arada şunu da sormak isterim. Trump'ın o geç kalan e, Arizona mitingi gerçekleşmişti ve o mitingde e, yine tabii ki Biden'a yüklendi. Bırakmıyor bir yandan başkanlığın peşini de. Bir de dedi ki e, Covid on dokuz salgını ile ilgili eğer beyazsanız aşı olamıyorsunuz. New York'ta eğer beyazsanız e, sıranın en arkasında kalıyorsunuz gibi bir iddiası vardı. E, enteresan Trump'ın bu iddiası da. Ne söyleyeceksiniz Trump'ın bu çabaları konusunda ve bu iddiası konusunda?
Tabii kampanyası başlamadı. iki bin yirmi dört başkanlık seçimlerinde aday olma ihtimali çok yüksek. Buradaki hedefi de Biden'ı ve Demokrat Parti'yi yıpratmak. Ama söylediği doğru değil. New York'ta aşı oranı çok yüksek, ölüm oranları çok azalmış durumda. Aslında pandeminin merkezi olmuştu New York ama genele baktığımızda New York'un çok başarılı olduğunu söyleyebilirim aşı konusunda. Burada amacı ki New Yorklu belediye başkanı Demokrat yüzde yetmişin üzerinde oyla gelmişti. Demokratların kalesi olan New York'ta böyle bir eleştirisi sadece iç siyaset malzemesi olarak diyebilirim. Zira Başkan Trump da Covid'le mücadelede çok başarılı olmadığını, gevşek davrandığını tüm kamuoyu biliyor.
Peki Ali Çınar, çok teşekkür ederiz değerli görüşleriniz için. Sağ olun.
İyi yayınlar, sağ olun.
Sağ olun. Evet, devam edelim. Covid salgını